Selamünaleyküm değerli dostlar, merhabalar. Herkese <clears throat> hayırlı günler. Evet dostlar, bugün bayağı bir uğraştıktan sonra yerimiz iyi değildi. Yerimiz iyi değil derken ana cadde üzeri olduğu için ve tuğlayı boşalttığımız yerin yakınında okulda olduğu için sabah sabah bayağı bir antrenman yaptık. Artı yol çalışmaları bilmem neler olduğu için aslında çok rahat gireceğimiz yere bayağı bir uğraşla girdik. Bayağı bir sıkıntı çektik oralarda. Ondan sonra geçtik yükümüzü yüklemeye. Yükü <laughs> bugün bir anormallik bende mi vardı bilmiyorum yani. Tuhaflık. Yükü yüklemeye gittik. Yemekten önce arkadaşlar beni rampaya aldılar. Dediler yükleyelim çık. <laughs> Akşam vardiya değişimine zor çıktım ya. Vardiya değişimine az daha kalıyordum yani. Vardiya değişi böyle salacaklar neredeyse. Öyle bir şey oldu. Yüklediler arabayı. Arka bir kapağın malı alt katlıymış gelene kadar oradan buradan derken tamamlayalım derken bir kapağı. Bayağı bir uğraş verdik. Uğraş verdik derken onlar verdiler. Yani normalde yarım saat 40 dakikada yani hadi bir saatte yüklenecek araba. <laughs> Aşağı yukarı 3,5 saatte yüklendi. Oluyor böyle, yapacak bir şey yok. Bugün de böyle oldu. Ne yapalım yani? Sıkıntılar olabiliyor. Sıkıntılar gerçekleşebiliyor. Olsun, hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar ileri tam gaz devam etmeye çalışıyoruz. Mücadele vermeye çalışıyoruz. Herkes aynı mücadelesini vermeye çalışsın arkadaşlar. Mücadele vermeden olmuyor bu işler. Biz de elimizden geldiğince çabalıyoruz. Dayı zikzak çizme ya. Zikzak çizme. Adamın bu taraftaki aynasına da vurmuşlar zaten. Bağlamış böyle duruyor yani. Şu anda Adapazarı'ndan Hendek Düzce tarafına doğru devam ediyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum. Yani sakin sakin. Yükümüzü sanırsam boşaltamayacağız. Pazartesiye kalacağız herhalde.
Neye bakıyorsun acaba? Yani şuraya doğru dümdüz yola doğru giderken, kaymak gibi giderken sizlere böyle video yaparak gidelim dedim kendimce. Ama değerli dostlar, siz de bu kardeşinize, yani tamam yol çekiyoruz sürekli sizlere ama siz de bu kardeşinize azıcık destek olun ya. İzlemeleri düşürüyorsunuz. Aboneler artıyor, izlemeler artmıyor. Abone artıyor da izleme artmıyor arkadaşlar. İzlemeler hep aynı standardında kalıyor yani. Abone olup çekiliyor kenara herkes. Düzce il sınırı diyor. Yeşil Yayla Park alanı. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Allah la ilahe illallah. Allah'ım ya Rabbim, bir çuval altın yolla, kurban olayım adına ya.
Evet, Berceste. Oraya yukarı çıkıyoruz bakalım yavaş yavaş. Polis amcamlar orayı kesmişler. Yazı yazarım yazıda. Hendek'ten sonraki rampayı çıkıyoruz arkadaşlar. O Gümüşova'nın rampası burası. Gümüşova'ya sallanacağız buradan aşağı. Burayı çıktıktan sonra daha doğrusu. Size burası düz gibi gelebilir. Düz değil arkadaşlar. Rampa burası. Biz de yavaş yavaş gidiyoruz yani. Çok da gaza basmıyorum. Bu ara biraz gaza dokunuyorum arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Yani bu yavaşlıkta gitmiyorum. Bu aralar biraz gaza dokunuyoruz yani, işin açıkçası gidiyorum yani. Yoruyor beni yol. Yol beni yordukça da ben de yolu yormaya çalışıyorum. Yavaş yavaş ihtiyarlamaya başladık mı ne ettik ya, ben de bilmiyorum arkadaş. Vallahi dayı zamanında kendini atacaktın bu yana. Ben şimdi tam sollamaya çıktım, sen de benimle beraber arkamdan sollamaya çıkıyorsun. Hem de sinyali aşağıda verdim yani. Gözünü seveyim senin ya. Canını yediğimin dayısı. Kurban olayım sana. Da arıza yapmış bir tanesi de. Şimdi arkamdan gelen derdir ki ya bu niye o tarafa geçmiyor? O tarafa geçmiyor değil, geçemiyorum arkadaşım. Arıza yapan araba var, o tarafa yanaşmıyorum yani. Ha, sen şimdi geçebilirsiniz. Ben geçtim bu yana. Kızıp darılmaca yok. Kızmak darılmak yok. Darılmak yok öyle hemen arkadaş.
Zamanında sollayacaktın. Zamanında sollasaydın ya. Geçidin boşudu. Boşudu yani. Boşudu, geçeydin. Niye geçmedin? Geldin arkamıza girdin. Lan dayı, dayı, dayı yapma dayı. Arabada. Araba, Boluli. Arabası da araba adamın ha. Allah daha çok versin. Ne diyelim? Hakkıyla hukukuyla kazandıysa adam daha çok versin Cenab-ı Allah. Yazı yazarım yazı da aynanın kapağına. Yazı yazarım yazı da aynanın kapağına. Gene mi geldik gülüm ayrılık sapağına? Gene mi geldik yavrum ayrılık sapağına? Ya var ya, manzara müthiş ya. 10 numara vallahi. Abi, bu abi televizyondan açıp izleyeceksin bu yolu şu anda. Televizyondan açıp bu yolu izleyeceksin. Bunlar birer hatıra hepimize. Yarın öbür gün bu mesleği bıraktığımız zaman veya bu sosyal medya sürekli bu kayıtları devamlı duracak kanal olarak bu durduğu için ileride belki eşimiz, dostumuz, çoluğumuz. Geçen gün şurada arkadaşlar tır şuraya doğru girmiş idi. Bir önceki tur. Evet, buradan aşağı arkadaşlar Düzce'ye inişimiz var. Düzce'ye iniyoruz buradan aşağı. Gümüşova'ya. Ardından Düzce, Kaynaşlı, işte Bolu Molu derken kendimizi Samsun'a atacağız herhalde.
Arkadaşlar ileriki gün, pardon dün mü? Dün. Dün gelirken han önüne gelmeden bizim bir tane komşu var Bafra'da, tırcı. O beni geçti. O benden öndeydi. Ben de ondan arkada gidiyorum. Tam virajı dönerken bir baktım durmuş yolun bir şeridinde. Yani yarım şeride durmuş, yarısı da emniyet şeridinde durmuş. Yani yolu bir şeridi kapatmış yani. Dedim acaba arıza bir şey mi yaptı? Kendimi hemen attım bu tarafına. Frene bastım ama çok da böyle istediğim gibi duramadım. Yavaş diyemedim. Yola bizden önce giden bir tane araba, o parke taşları var ya, sokaklarda hani döşenen taşlar, parke taşı. Ondan dökmüş adam. Paletin üstü dökülmüş demek ki. Yıkılmış. Yola arkadaş birkaç tanesinden kaçtım. Bir iki tanesinden kaçamadım. Üstünden geçtim. Yavaş geçtim ama benim şu yanlığı, kırık yanlık vardı ya arkadaşlar. Orayı kırdı yine. Parke taşları dökülmüş. O da tam dibinde durmuş. Yani taşların yarısı altındaydı. Ama tabii o üstünden geçmemiş. Son anda durabilmiş yani. Baktım ona mı bir şey oldu diye en iyiyim bakayım dedim. Baktım taşları atıyor o da. Taşları temizliyoruz yoldan. Abi arabalar bir geliyor. La kardeşim küçük arabalar var ya, kaldırır atar yani. O derece. La be Müslüman adam, be mübarek adam. Madem o taşı döktün oraya, farkında değildir belki ama farkında da olmama şansı da yok yani. Aynadan görmüştür onu. İnsan bir durur. Bu yolu bir temizler la. Arkadan gelen milleti sen perişan edeceksin ya la. Perişan edeceksin ya la. Allah'tan biz büyük araba olarak biz geldik yani o esnada oraya. Biz geldik. Ya küçük arabalar gelse de ona vursaydı öyle gene adam kaldırsa atsaydı adamı. Zaten arabanın altını maltını kopara atardı yani. Küçük araba olsa. Benim yanlığı kırdı da yani bir tanesinin üstünden geçtim teker yavaş geçtiğim halde de. Kendimi sağa atayım diyene kadar, yolun ortasında durmayayım diyene kadar.
Ondan sonra temizledik. Onda bir şey var mı? Bende bir şey var mı? Baktık işte. O arada bir iki tane de araba geçiyor. Onlara yavaş mavaş diye taşları temizlerken bir tanesi durdu. Ne oldu abi, bir şey var mı diye. Biz dedik kardeş bizde bir şey yok. Adam dökmüş bunu gitmiş buraya dedim yani. Yolu temizliyoruz biz de. Allah göstermesin dedim ya, bir küçük araba, ha sen geldin. Bizden önce siz gelseniz ne olacaktı fark etmeseniz bunu burada. Perişan olurdunuz ya. Ya kardeşim insan insan ya, insan insan değil misin la sen? Sen onu döktün oraya öyle gene de bıraktın gittin. Ha bilerek dökmemişsindir. Bilerek kimse dökmez onu oraya ama ya kardeşim yine onu fark etmişsindir yani. O arabadan o döküldüyse fark etmişsindir onu yani. Duracaksın. Onu oradan temizleyeceksin ya. O taşları yoldan alacaksın ya. Parke taşı bu. Normal dağılabilen bir taş da değil yani. Dün öyle bir kaza atlattık arkadaşlar. Ama o yaptırdığım yanlık gene kırıldı. Yaptırdığım yanlık gene kırıldı arkadaşlar. Ha, onunla atlattık. Şükür olsun. Abi yolda lastiği gümleyen oluyor. Lastiği yolun ortasında bırakıyor. La arkadan gelen adamla insan can var ya. Arkadan gelen adam fark etmese gece oluyor bir de, gece bir de yani. La kardeşim tamam gümlemiş olabilir. Lastiğin gümlediyse o anda duramasan da en az 100-150-200 metre ileride durursun yani. Fark ettiğin zaman değil mi? At kendini emniyet şeridine. Yak dörtlülerini kardeşim. O lastik orada milleti perişan ediyor ya. Ha bazen otobanda duramayabilirsin. Ama onu da artık karayollarını arayıp bilgi vereceksin. Yolun ortasında lastik var diye ya. Bilgi vereceksin ki o yolu temizlesinler. Geçen de bizim birader mesela lastiğe vurmuş. Arabanın önü panjurları falan altta alt plastik tamponlar kırılmış. Ya malıyla bir şekilde hadi mal canın yongasıdır diyorsun tamam ama malla bir şekilde kurtarıyorsun, bir şekilde oluyor da Allah göstermesin yani. Can kaybı olursa ne olacak o yüzden?
Evet, Gümüşova, Düzce gidiyoruz arkadaşlar. Düzce tarafa doğru. Kaynaşlı'ya doğru. Dayım traktörleri yüklemiş gidiyor. Benim halıoğlu bir ara diyor ki benim diye bir tane traktör var diye. Onu diye sen al gel. Ya abi diyorum ben onu alıp gelemem. Niye diyor bak. Bizim arabalar tenteli, üstün açılması lazım diyor. Üstü açmamız lazım bizim bunu almak için. Bir de tek traktöre diyorum. Hani ben bunun yanına ne bulacağım da geleceğim. Ya getirirsin sen. Nasıl bir traktör? Şöyle şöyle dedim. Bu zaten olmaz bizim traktör. Niye? Bunlar açık tırla gelirler dedim. Veya kamyonla. Yüksek dedim yani üstü açmamız lazım. Olur olur diye dedim. Olmaz abi. Kaç? Tamam dedim. Yüksekliğini öğren traktörün. Ona göre dedim bakalım dedim buna. Ondan sonra böyle böyle abi dedim, bizim arabalar dedim yüksekliği dedim. 2.75 geliyor en fazla. Hani 2.85 diye olması lazım dedi. Dedim yok.
Dedim olmaz. Ona dedim üstü açacaksın mecburen. Akşam akşam Fabuloso. <laughs> Geçen gün yüklemeye bundan geç girdim, hemen çıktı mı da. Bu saatlerde ben şeydeydim geçen de. Neredeydim arkadaşlar? Gerediye doğru gidiyordum yani. Bu sefer de bir saat <clears throat> biz daha bir saat erken girdim şeye, yüklemeye, geç çıktık. Yani bu havalarda Gerediye doğru video çekiyordum değil mi ben? Bu ayarlardaydı yani. Şimdi çok acele etmiyorum. Yani yavaş yavaş gidiyoruz işte. Sakin sakin, kıyıdan kıyıdan.
Sağ şerit bozuk arkadaşlar. Her zaman. O yanki tarafın da sağ şeridi bozuk. Bu tarafın da sağ şeridi bozuk. <clears throat> Kiliçler yumurta. Gamador. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. İleriye doğru tekrardan devam ederiz. Sevgiyle, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Katıl butonundan ve süper teşekkürden de siz değerli dostlarımın desteklerini bekliyorum. Kanalımıza üye olalım. Abone olup bildirim zil seslerini açalım. Abonelik ayrı, üyelik ayrı arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Abone olabilirsiniz. Üyelikte en düşük şekilde 15 liradan üye olabiliyorsunuz aylık. Yani destek verirseniz iyi olur. Vermeseniz canınız sağ olsun. Manevi destek de bizim için önemli. Manevi olarak da desteklerinizi bekliyoruz.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.